Atatürk Olimpiyat Stadı'nın herkese iyi akşamlar. Galatasaray Ümraniyespor'u 1-0 mağlup etti. Maç bitti. Taraftar yeni dağıldı, öyle söyleyelim. Galatasaray taraftarı bir 15.000 kadar var. Yani göz ucuyla baktığımda ama hakikaten çok sıkıntılı stat. Arabayı park etmekte zorlanıyorsunuz. Su bulamıyorsunuz. Yani bir de bu stada İstanbulspor Karagümrük 3 takım ev sahipliği yapacak. Hiç altyapısı hala yeni sezon hazırlanmamış. Önce bir klasik gazeteci serzenişinde bulunayım. Maça geçelim. Açıkçası Galatasaray kazandığı için mutluyum. Oyun çok yine 0-0'a giden üzücü bir şey. 270 dakika sadece 2 gol. Gomis'in attığı goller. Gomis dışında da o golleri yani Seferovic atabilir miydi? Zaten kaçırdığını gördük. Hücum planı yok. Çok doğaçlama oynayan bir Galatasaray. Evet, ne yazık ki galibiyete rağmen umarım Galatasaray kazanır, keyifli bir yayın yaparım derdim ama hani şimdi görünen köy kılavuz istemez. Bu takım bu oyunla gitmez. Onu net şekilde ifade edelim. Şimdi şöyle özetleyelim. Benim hani çok net yorumlarım Kerem'le Yunus'tan biri ilk 11 olması da makul olacak sezon hikayesinde. Çok aynı tip iki kenar oyuncusu ve hep doğaçlama oyununda zaten şifreleri. Ben çok, evet Seferovic şu an beklentileri karşılayamıyor ama aynı şey geçen sene Gomis'in de ben vücut dili, Kerem'le oynamaktan mutlu olduğunu düşünmüyorum bir forvetin veya Yunus'la. Çok bireysel, içeri kat edeyim, şut çekeyim mantığıyla oynuyorlar. Doğal olarak hücumda bir kopukluk oluyor. EmreAkbaba işin koşu kısmında var ama bağlantıda yok. Şunu söyleyelim şimdi, olumsuzluk olarak ilk tespitim şu olacak. Muhtemelen bunu çoğunuz da böyle düşünüyor olabilirsiniz yani. Yunus'ta Kerem lüks diyorum ama işte artı 3 kuralı. Abdülkerim Yunus Kerem'e göre bütün planlamasını yaptı Okan Hoca kampta ama sanki hani bu karar gözden geçirilmeli diyorum. Neye bağlayacağım? EmreAkbaba demişken de yani çok kolay linç ediliyor EmreAkbaba ama hani Alanyaspor'daki EmreAkbaba değil. Yani orada 4-2-3-1'de bambaşka oynayan bir EmreAkbaba. Bu çoğu senaryo böyle oluyor. Anadolu'dan İstanbul takımlarına transfer yapan oyuncular. İşte Salih Uçan Beşiktaş'ta gördük. Yeni bu sene biraz kıpırdadı. Deniz Türüç Fenerbahçe, EmreAkbaba Galatasaray. Abdülkerim yine bugün bir tane orada offside oldu. Ümraniyespor'un forveti attı. Yine bir özgüvenden kaynaklı hata. Sağ olsun izleyicilerden çok güzel geri dönüşler de alıyorum. Aytaç'ın hatasını hatırlattılar geçen sene Johnstone maçında. Muslera kırmızı görmüştü. Abdülkerim'in hatası, yani büyük takımda oynadığınız zaman bazı şeyler olmuyor işte. Neye bağlayacağım? Çok konudan biraz kopar gibi oldum. Mertens oynar. Yani bugünkü bence maçın ikinci yarı ben biraz özellikle 60-70 arası Galatasaray herhalde gol atacak diye izledim. Artık hani böyle 80'lerden sonra herhalde 0-0'a mı dedim, hani onun deme sebebim EmreAkbaba Mertens değişikliği. Biraz oyunu bence Galatasaray tarafına itti diye düşünüyorum. SachaBoey'e beğendiğim bir oyuncu değil. 2-3 tane hücum bindirmesi yaptı ama bir pozisyon var.
SachaBoey ileride kaldı. Yunus Sacha Boey'in bölgesine geçti sağ beke. Oradan topla dribbling yaptı. Kaptırdı. Rakip kontra SachaBoey hala geri dönmedi. Ciddi bir pozisyon bilgisi ki evet hani buradan böyle Torrent'i anlatmak değil ama Torrent'in geçen sene sağ kenarında en çok kızdığı oyuncuydu SachaBoey. Haksız değilmiş Torrent. Çok net eksikleri var ama yine hani SachaBoey standartında kötü değil diyorum. Gayreti vardı, hücum indirmeleri vardı maçın ikinci yarısında. Ümraniye derli toplu bir takım. Bilmiyorum maç içinde de ben çok Serkan Kırıntılı'yı izledikçe Ömer Çatkıç aklıma geldi. Ömer Çatkıç da böyle Gaziantep'te hangi maç, Antalya hatırlıyorum. Hangi Galatasaray maçı oynasa iyidir. Serkan da bugün iyi maç çıkardı. Bir Gomis'in golünde, onun öncesi Mertens'in kafası sanırım SergioOliveira vurdu frikiyi. Burada tabii saha içte çok net gözükmüyor. Serkan iyi bir maç çıkardı yine çoğu Galatasaray maçında olduğu gibi. Zor maçtı. Ben Ümraniye'yi çok beğendim. Yani derli toplu planı olan kontrataklarda böyle 5'e 4 çıktılar ama işte kalite problemi var. Sonuçta bir oyuncuları çok iddialı oyuncular değil. Geçen sezondan kalma oyuncular da var. Ön liberosu Oğuz fena değildi ama maçın başında Seferovic hatalı pası o verdi. Maçın hikayesine gelirsek ikinci dakikada Seferovic onu atmalıydı. Çok yanlış bir tercih orada Oğuz'un hatalı pasında ön liberosunun. Kerem'le Yunus'un aynı anda olması biraz bana battı. EmreAkbaba Mertens, hani sanki Trabzonspor maçı özelinde söyleyeyim. Mertens başlasa daha iyi olacak gibi ya da bu oyun planı olur. Seferovic, EmreAkbaba başlarsınız. Gomis, Mertens bitirirsiniz. Onun dışı notlarıma bakayım. Hücumda hiç plan yok. Bu üzücü Galatasaray gibi takım için. Onu söyleyeyim. Biraz Gomis'e değineyim. İstihbarat paylaşayım. Hafta içinde 2 gün Paris'teymiş. Bir özel izin almış. Son gün sanırım Perşembe takımla bir idmana çıkıyor. Bugün de kulübeye geliyor. 15 dakika giriyor. Yine işini yapıyor. Goldeki o belden dönüş Galatasaray'daki ilk lig maçıydı. Kayseri maçında da böyle bir belden dönüp müthiş attığı bir gol vardı. Özel oyuncu Gomis ne olursa olsun. Yani bizim işte taraftarın artık reaksiyonları, hatta hani şuradan kehanet de değil. Geçen sene aslında söylemiştim. KeremAkturkoglu kırmızı kart görecek demiştim. Görmedi çünkü rakip takımlar başta Sivasspor olmak üzere sürekli Kerem'e Yugoslav faulü yapıyorlardı. Kerem geçen hafta zaten Giresun maçında bence bir kırmızılık giriş yaptı. Neye dayanacağım? Şimdi de bu taraftarın memnuniyetsizliğini Kerem yuhalanırsa şaşırmam, onu söyleyeyim hani. Gidişat çünkü 3 hafta Kerem, Yunus bir atraksiyon göremedik şu an için. Tekrar hani konuya dönecek olursam da hücum planı yok. Bu olmuyor Galatasaray gibi takımda işte Seferovic, Mertens, Yunus, Kerem bakarsan kağıt üzerinde iyi bir dörtlü ama işin duran topundan çözemiyorsunuz. Bir de çoğu büyük takım hep duran top klişesini kullanıyoruz. Bence duran toplar da muhakkak şampiyonluklarda yeri var işte. Beşiktaş'ın son şampiyonluğunda Götze maçında kornerden Vida attı golü. Başakşehir'in şampiyonluğunda Epureanu'yu hatırlıyorum. Trabzonspor'un yine geçen sene duran top golleri vardı ama Onun dışı büyük takımlar tıkandıkları maçlar en son Kopenhag maçı, Bakasetas'ın ceza sahasından şutu. Yine Abdülkadir'in Hatay'a attığı gol. Ghezzal'ın Kayserispor'a attığı gol. Fenerbahçe'nin maçlarını izlediğiniz zaman Zayt'ın son dönemde Arda Güler, geçen sene de atmış yine Kayseri'ye o noktadan. Hep yaydan, merkezden şutlarla. Yani Galatasaray'da ben hakikaten en son böyle merkezde yaydan şut bir Babel'in Malatya'da vardı son dakika şutu. Orada kaleci Abdülsamet sanırım, yedek kaleci, o içeri aldı. Yani Galatasaray buralardan hiç ki hani şutu çekmesi gereken de 8, 10, 6 numaralar, yani merkez oyuncuları. Orasını Galatasaray hem kapatamıyor. Bugün de iki tane pozisyon verdi Ümraniye'ye. Oradan zayıf şutlar çıkardı Ümraniyespor kontralarda. Üstüne hücumda da o bölgelerde yaydan, şimdi Gomis'in attığı gol orası ama hani Gomis forvet oyuncusu sonuçta. İşin hani sırf Gomis'le evet iki maç kazandınız ama bir iki maç daha olmaz. Başka hücum atraksiyonları da gerek. Hani notlarımda bu merkez olayına da değinmek istedim. Gomis'le ilgili dediğim gibi bilgiyi verdim. Hani özel oyuncu. Gidiyor iki gün takımla çalışmıyor, dönüyor. Maça çıkıyor 15 dakika işi bitiriyor. Yani süresini çok iyi ayarlamak gerek. Ben hep umutluydum Gomis'ten şöyle Fenerbahçe'nin Webo'dan aldığı katkı, zamanında Gekas'ın o yaşına rağmen bizim ligimizde yaptıklarını biliyoruz. Gomis de bir oyuncu. Ekonomik kullandığınız zaman katkı almamanız için hiçbir sebep yok. Seferovic'e üzülüyorum. İyi niyetli bir oyuncu ama şu an hakikaten yani bir gol attım böyle umarım açılır, devamı gelir. Bugün ilk yarıdaki pozisyon, ikinci yarıda kaçırdığı pozisyon sanırım hakem offside bayrağı kaldırdı ama Ümraniyespor'un analizcilere baktığımızda pozisyon offside değil, temiz dediler bana. Evet, başka maç notlarımda detay notum uyumsuz bir takım, pas hatası, yani pas yerine şut, şut yerine pas. Saymadım, istatistiklere bakmadım ama muhtemelen çok pas hatası da yapmıştır Galatasaray. Torreira'yı beğendim. Sonda sanırım kademeye Abdülkerim'le birlikte ikisi girdi Ümraniye'nin. O tehlikeli orada eyvah dedim yani kendi kendime gol olabilir diye. Orada net şekilde golü önlediler. Torreira'yı beğendim. Mertens kaliteli oyuncu, hani oyunu değiştirdi nispeten. Gomis yani o belden dönüş, ben forvet yani bazı noktalarda işte bazı oyuncuların benim için dokunulmazlığı var. 15-20 dakikalık Gomis'e de hiçbir şekilde hayır demem. Ama hani bu oyun açıkçası beni mutlu etmedi. Sizleri de mutlu ettiğini düşünmüyorum. Hani galibiyete rağmen biraz eleştirisel yaklaştım. Evet, şimdilik bu kadar maç notlarım. Bir kendimi de ifade edeyim. Ben de sizler gibi yeri geldi mi heyecanlı maçlar izliyorum. O yüzden gözümden kaçan detaylar muhakkak oluyor ve ben gazeteye de haber yazdığım için öyle çok hani Twitter'daki yazılanları okuyayım, oradan bir özet geçeyim mantığıyla da yorum yapmak istemiyorum sizlere. Umarım o samimiyetimi sizlere aktarabilmişimdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Geri dönüşleriniz için de şimdiden teşekkür ediyorum. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Cuma günü Galatasaray'ın kazandığı haftaların hafta sonları maçlarını izlemek keyiflidir diyeyim. Keyfini çıkartın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.